Coin Haber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Teksas Kongre üyesi olan Ron Paul yakın tarihte Kitco News ile yeni bir röportaj gerçekleştirdi. Bu röportaj esnasında A B D ekonomisinin değerlendiren Paul, yatırımcıların korkuya kapılmasına sebebiyet verdi. A B D'de her ne kadar son gelen veriler enflasyon oranlarının düşüş yaşadığını gösteriyor olsa da halen yüzde sekiz virgül beş seviyesi A B D için çok yüksek olarak görülmekte. Bu enflasyon ve faiz artışlarını değerlendiren Ron Paul ise A B D ekonomisinin ilerleyen süreçte bir çöküş yaşayacağını iddia etmekte. Teksas Kongre üyesi Kitco News ile gerçekleştirdiği röportajda şu sözleri aktardı: A B D ekonomisinin kaçınılmaz çöküşünden bahsediyorum çünkü bu enflasyon ve faiz artışlarına dayanamayacağız. Tetikleyici olayın ne olacağını bilmiyoruz. Çöküşün yarın başlayıp başlamayacağını veya bir iflas duyurusu olup olmayacağını da bilmiyoruz ancak borç orada ve sistemin ne kadar yanlış olduğunu anlamanın en iyi yolu borç ölçümü diyebilirim. A B D ekonomisindeki borçluluk oranlarındaki artışa değinen Paul, büyük bir balonun patlamak üzere olduğunu vurguluyor. A B D ekonomisinin ve bankaların iflasın eşiğine gelmesi her ne kadar ilk etapta lider kripto para birimi olan Bitcoin'e kötü yansıyacak olsa da, ilerleyen süreçte yeni boğa sezonunun hikayelerinden bir tanesi olabilir. Bu çöküş sonrası hükümetlere, şirketlere ve bankalara güveni azalacak olan vatandaşlar, tek çıkış yolunun Bitcoin olduğunu anlayarak kripto para alımı yapmaya başlayabilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Güncel kripto para haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz.